Kanalıma hoş geldiniz sevgili terazilerim. İki kartına yapacağım sizlere de. Nisan ayını yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin sevgili terazilerim. İki kartına yapıyorum sizlere de. Nisan ayını sağlık, aşk, kariyer dedik. Hızlıca yapalım sevgili kardeşlerim. on iki burcu da yapıyorum tabii ki. Fırsat olduğu sürece yapıyorum. Abone olan arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. TikTok kanalıma da gelebilirsiniz, bakabilirsiniz. Tabii ki doğum haritası okuyorum. Numerolojine yapıyorum. Yaşam koçluk yapıyorum. Teşekkür ediyorum hepinize de. Ayrı ayrı sevgili kardeşlerim. Beni izleyenin şansını versin. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim çift çift geldi. Şansımız çok açıldı. Sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim, hava grubusunuz kendiniz. Bir kutlama olabilir. Kalbi boş olanla evliliği fazla düşünmediğiniz evlenebilirsiniz. Ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Kutlama olabilir, nişan olabilir, düğün olabilir. Yani şans kartını en güzel verdi. Bazı akrabalarınıza küstün veya da eledin eledin, bazılarını eleyemedin tabii ki. İyilerini veya kötülerini seçiyordun, seçemediniz bazılarınız. Bunlarla test edeceğiniz ve bitireceğiniz. İki yerden güzel bir haber gelebilir. İki yerden güzel bir para müjdesi alabilir. Yani para olabilir, hobi olabilir, çiçek olabilir. Güzel bir mutlu müjde alabilirsin, küçük bir şeyi. Sürprizlere açıksın çünkü. Çok zorlanıyorsun. Çok zorlanıyorsun. Mesela iş yerinde, kariyerinde olabilir, evde olabilir, evlilikte olabilir, zorlanıyorsun. Çok aşırı zorlanıyorsun. Yıllardır zorlandın. Tabii ki sağlığına test edebilir, tansiyon olabilir, şeker olabilir. Bunları yani bel olabilir, ayak olabilir. Yani sağ ayak veya sol ayak olabilir, bir ağrı olabilir. Dikkat, yani hastaneyi ziyaret edebilirsin. Yani korkmayınız, şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Dinine çok düşkünsün hayatında. Kalbiniz bu kadar güzel çıkar. Sevgili terazilerim, hayatında devamlı Kur'an veya da sure okuyorsun. Çok güzel. Bütün hedeflerine, dileklerine artık hedefliyorsun, olacak Allah'ın izniyle. Ne hedefliyorsan, ne ektiysen onu biçeceksin. Çok güzel kart verdi çünkü. Bir daha alalım. Atışları yapalım. Sevgili sona, son atışlar yapalım. Sağlık, aşk, kariyer, para dedik. Beni izleyenin şansını versin sevgili terazilerim.
Burcunuzu verdi terazi. Kalbiniz bu kadar mı güzel? Demin akreplereydi galiba. Aynısı verdi. Çok güzel kartını verdi. Büyük bir kariyere gidebilirsin, çıkabilirsin. Hızlıca çıkacaksın. İş bulamadıysan iş başlangıcın da çok güzel. Patronluk geldi ve şeflik geldi. Vallahi çok güzel geldi. Ya da iş yeri kurabilirsin. El beceri, becerilerinden, hobilerinden para kazanabilirsin. Bu sana da güzel geldi. Tahtın oturacaksın. Mükemmel bir müjde bekliyorsun. Tahtın oturdun. Mesela araba alabilirsin, ehliyet alabilirsin. Erkek evladından güzel müjde alabilirsin. Sevgili terazilerim. Sevgili terazilerimin iki erkek bir kız olabilir veya da bir kız, mesela bir kız bir erkek de olabilir. Bunların özellikleri çünkü yıllardır araştırdığım için sevgili terazilerim son noktaları versin. Kutlama olabilir. Dedenizden veya büyük babanızdan veya da kayınpederinizden veya da kendi babanızdan güzel bir yol gösteren var. Ondan güzel bir müjde alacaksın. Para konularına olabilir. Onun hedefledikleri mesela güzel sürprizlere çok açıksın. Yani büyük babandan olabilir, büyük dedenden olabilir veya da büyük büyük yani aileden, büyük aileden mesela ailenin büyüklerinden güzel bir müjde alacaksın. İnanamayacaksın gözlerine. Bir daha versen ağır noktayı veremedi. Sırtında bazı yükler var. Akrabaların olabilir veya da kendi problem olabilir. Evlilikte bir sıkıntı olabilir. Evli olanların. Evli olmayanların da evlenmiş boşanmıştır. Sırtında yük vardır. Yani bunları gösterir. Devamlı problemler var tabii ki. Hedefleyeceğin hedeflerine hızlıca varacaksın artık. Bir daha versin ağır noktaları veremedi. Bir de başka karttan alalım. İkinci karttan alalım. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Beni izleyenin şansını versin. Sevgili terazilerim inanamadım. Kendi burcumu verdi burada. Kalbiniz bu kadar yumuşak, temiz kalpli, temiz ve titiz. Güzel hanımefendiler ve beyefendileri. Yani güzel, çok güzel geldi. Sevgili terazilerim. Seni bırakıp giden sevgilin geri gelebilir. Arkadaşın yüzünden ayrıldıysanız tekrar barışabilirsiniz. Tekrar ayağına gelecek. Sevgili terazilerim, güzelsin, temizsin, başarılısın. Çok güzel verdi. Çünkü bırakan tekrar geri gelecek ayağına. Tabii kendine bırakıyorsun.
Toprak grubundan güzel bir müjde alabilirsin. Kalbi boş olanla ruh ikizini bulabilirsin. Toprak grubu olabilir. Boğa burcu olabilir. Oğlak burcu olabilir. Başak burcu olabilir. Yani bunları test edecek ve göreceksin kendini zaten. Sürprizlere çok açıksın. En güzel kartları verdi. Son atışları dedik. Yeni evlenenlere kız kız çocuğu müjdesi haber alabilirsiniz. Kız çocuğumuzdan yıllardır problem vardır. Matematiğiyle, matematiği çok iyi olacak. Güzel bir ödül alabilir okulda. Okulda kız çocuğumuz varsa sevgili terazilerim, hayatın değişiyor. Zorlandığın iki tane yolun vardı sevgili terazilerim. Evlilik, aşk olabilir veya da iş yeri, kariyer olabilir. Akraba çevrende olabilir, kuzenler arasında olabilir. Çok kıskanılıyorsun çünkü. Çok başarılısın. Hediyelere, yani hediye alabilirsin. Hanımından veya beyinden güzel sürpriz alabilirsin. Araba alabilirsin. Erkek evladın araba alabilir, ehliyet alabilir, sınava, sınavda başarı alabilir veya da memur olabilir. Çok güzel verdi çünkü terazi sizin bu kadar mı kalbiniz güzel? Burcumu verdi ya. İki tane burcumu verdi. Çok güzel. İkisinden de verdi. Bir daha versin, ağır noktayı versin. Veremedi çünkü. Su kenarına, hava grubusun su kenarına, toprağına uğraşırsan yürüyüş yapabilirsin doğada. Su grubundan güzel müjde alacaksın. Kardeşin olabilir, erkek kardeşin olabilir, kendi evladın olabilir. Su grubundan akrep olabilir, yengeç olabilir, balık olabilir. Tatile gidebilirsin. Hedeflerin vardı, hedeflediğin, doğduğun, büyüdüğün yeri özlenme, gidebilirsin. Mesela yalnız yaşayan bir anneniz varsa veya da akrabanız gidebilirsiniz. Çok özlem var çünkü doğduğun, büyüdüğün yere. Hayatında değişiklikler var çünkü. Hedeflerin var, hedeflerine hızlıca varacaksın Allah'ın izniyle. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Sevgili terazilerim, iki tane daha can bitti artık. Sevgili terazilerim, sırtında ağırlığı var veya yük var, baş ağrısı olabilir, tansiyon olabilir, dikkat verdi. Psikolojim bazen baskı yapıyor çünkü. Hayatında sıkıntıların var, yatakta mesela yatamam, ağrı ve sancım olabilir, baş ağrısı olabilir diyor, sırt ağrısı olabilir, bacak ağrısı olabilir. Ağrıyla sancıyla test edecek ve mesela bunları bitirecek, tansiyon olabilir.
Çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Ama para konularında sıkıntın vardı. Sıkıntılar da şu aralar bitecek Allah'ın izniyle. Yani bütün hedeflerine hızlıca varacaksın. İş yeri kurabilirsin, patron olabilirsin, yurt dışına çıkabilirsin, araba alabilirsin, ev alabilirsin, mobilya alabilirsin. Çok güzel verdi, en iyi kartı verdi çünkü. Yani hayatında bütün dilediğiniz olsun. Beğeni yapabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Emeğime karşılık tabii ki. Teşekkür ediyorum. Bütün hepinize de. Hoşça kalın.